İlk dönüşüm türümüz öteleme dönüşümü. Eğer biz herhangi bir nesneyi belli bir noktadan alıp şeklini, biçimini değiştirmeden başka bir noktaya taşırsak bu dönüşüme öteleme dönüşümü deniyor. Yani diyelim ki elimizde bir tane A harfi var. Hatta A B harfi olsun. Böyle olduğunu düşünelim. Biz bunu buradan alıp belli bir miktar ileriye götürürsek buna öteleme dönüşümü deniyor. Bu işlem öteleme. Şöyle sileyim. Tabii değişik biçimde dönüşümler var. Mesela diyelim ki A'mız böyle olsun. Eğer biz bunu tutup şöyle küçültürsek ya da daha da küçültebiliriz. Başka türlü bir dönüşüm gerçekleştirmiş oluruz. Küçültmüş oluruz. Veya bunu tutup buradaki A harfini şu şekilde yaparsak farklı türden bir dönüşüm gerçekleştirmiş oluruz. Veya bu A, A harfini diğer tarafa doğru şöyle yazarsak farklı bir dönüştürme türü uygulamış oluruz. Farklı bir dönüşüm uygulamış oluruz. Her dönüşüm farklı bir takım özelliklere sahip. Bizim ilk ele alacağımız dönüşüm türü de öteleme dönüşümü. Öteleme dönüşümünün özelliği yapısını bozmaması, büyüklüğünü, yönünü, şeklini bozmaması. Sadece bir miktar sağa, sola, yukarı, aşağı şeklinde de olabilir. Bir miktar ileriye götürüyor olması ya da geriye de diyebiliriz. Konumunu değiştiriyor olmasıdır. Konumunu değiştiriyor ama şeklini, ebatlarını, yönlerini değiştirmiyor. Şimdi öteleme dönüşümü öteleme vektörü kullanılarak gerçekleştirilir. Vektör dediğimiz kavram da aslında düzlem üzerinde bir koordinat şeklinde düşünülebilir. Yani herhangi bir vektörden söz ediliyorsa bu vektör diyelim ki iki virgül üç şeklinde ifade edilebilir. Bu şu anlama geliyor. Vektörün birinci bileşeni yani apsisi iki, ordinatı üçtür. Öteleme işlemi de şöyle gerçekleşecek demektir. Yani bu vektör boyunca bir öteleme söz konusu olacaksa apsisi iki birim artırılmalı. Noktanın ya da şekil her neyse onun ordinatı ise üç birim artırılmalıdır. Öteleme işlemi bu şekilde gerçekleştirilecek. Şunu siliyorum. Şöyle demiş, A noktası beş virgül eksi dört noktasının V vektörüne göre yani eksi üç virgül iki vektörü boyunca ötelenmesiyle elde edilen nokta A üssü olduğuna göre A üssü noktasının orijine uzaklığı ne kadardır diye sorulmuş. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Eğer biz bunu şekil üzerinde çizersek bir tane A noktamız var. A noktası, bu noktanın koordinatları beş virgül eksi dört. Şimdi biz bunu öteleyeceğiz. Öteleme işlemi gerçekleştireceğiz. Bir A üssü noktası elde edeceğiz. O A üssü noktasının orijine olan uzaklığı isteniyor. Şimdi normalde sembol olarak göstermek için, grafiksel olarak göstermek için şöyle yapabiliriz. Bir tane vektör.
A noktasını öteliyor V vektörü. Bu sonuçta da bir A üssü noktası elde ediliyor. A üssü noktası. Normalde çizimini bu şekilde yapabiliriz. A noktası var. Vektör boyunca öteleniyor. Yani vektörü ucuna koyacağız. Diğer ucundaki nokta A üssü noktası olacak. Böyle düşünebiliriz. Böyle bir öteleme gerçekleşecek. Bizden istenen şey A üssünün orijine uzaklığı. Ama ben çizimi birebir yapmak istediğim için şöyle yapacağım. Yani birebir yapmayacağız da şekildekine uygun bir şekilde çizmek istiyorum ben. O nedenle A noktasını şurada alıyorum. A noktasının koordinatları beş virgül eksi dört. Tabii şimdi koordinat sistemi çizmediğim için herhangi bir yere yerleştirebiliriz. Şimdi öteleme işlemi şöyle gerçekleşecek. Vektörümüze bakarsak vektörümüzün apsisi eksi üç, ordinatı ise iki. Bu şu demek oluyor. X ekseni üzerinde üç birim ötelenecek. üç birim derken eksi üç birim tabii. üç birim sola ötelenecek. Önündeki ifade eksi olduğu için. Eğer koordinat sistemimizi, koordinat sistemini gözümüzün önüne getirirsek şurası x ekseni, y ekseni, e, vektörün apsisinin eksi üç olması demek şöyle sola doğru üç birim ötelemeyi gerçek gerektiriyor. Apsis, ordinatı da iki, apsisi eksi üçtü, ordinatı iki. Bu da y ekseni boyunca iki birim ötelenecek demek oluyor. Y ekseninde pozitif yön yukarı doğru olduğu için iki birim yukarı, üç birim sola ötelenmeli. Yani öteleme işlemi aslında şöyle gerçekleşiyor. Şöyle üç birim sola, iki birim yukarıya öteleniyor. V vektörü boyunca öteleme gerçekleştiriyoruz. Eksi üç virgül iki bizim yeni noktamız, o da şu pembe nokta olsun. Buradaki A üssü noktası. Grafik olarak böyle gerçekleşiyor. Şunun apsisinin eksi üç olması demek, bu noktanın üç birim sola kaydırılması, ordinatının iki olması da iki birim yukarı kaydırılması demek oluyor. Bu anlama geliyor. Tabii şekil üzerinde çok işlem yapmayacağız biz şu an için. O nedenle bu yaptığım çizime hiç gerek yoktu aslında. Hiç çizim yapmadan da biz bu soruyu çözebiliriz. Şöyle hesaplarız. Bir kere A üssü noktası, A üssü noktası A noktasının vektör boyunca ötelenmiş hali. Yani A noktası V vektörü kullanılarak öteleniyor ve A üssü elde ediliyor. O halde A üssü noktası eşittir. A noktası beş virgül eksi dörttü. Artı V vektörü de eksi üç virgül iki. Şöyle biraz küçülteceğim. V vektörü de eksi üç virgül iki. Şimdi ikisini toplamamız gerekiyor. Toplarken apsisler kendi aralarında toplanır. Ordinatlar da yine kendi aralarında toplanır. Bu nedenle A üssü eşittir beş artı eksi üç.
Virgül, diğeri eksi dört artı iki şeklinde olacak. Yani A üssü noktası beşten üç çıkarıyorum. iki oluyor. Eksi dörde iki ekliyorum. Bu da eksi iki oluyor. Yani bizim ötelenmiş noktamızın koordinatları iki virgül eksi iki olacak. Bu şekilde tespit edebiliriz. Burada da aynı şeyi yapabilirdik. Şimdi burası beş noktası. üç birim sola götüreceğiz. beşten üç çıkarıyorum. iki olacak. Virgül, burası eksi dört noktası. iki birim yukarı gidecek. iki yukarıya götürürsek eksi ikiye geliriz. iki virgül eksi iki. Şekil üzerinde de böyle yapabiliriz. Tabii bizden istenen şey o noktanın kendisi değil, o noktanın orijini olan uzaklığıydı. Şimdi bu noktanın orijini uzaklığını bulacağız. Herhangi bir noktanın orijine uzaklığı şöyle bulunur ya da şunu da söyleyebiliriz. Herhangi iki nokta arasındaki uzaklık şöyle bulunur. Noktalardan birisi A üssü noktası, koordinatları iki virgül eksi iki. Diğer nokta orijin ki koordinatları sıfır virgül sıfırdır. Bunların apsis ve ordinatları birbirinden çıkarılır. Kareleri alınır. Bu toplamında karekökü hesaplanır. Yani uzaklık budur. Ki şöyle gösterilir. A üssü O şeklinde gösterilir. İki nokta arasındaki uzaklık şu olacak. iki eksi sıfır iki. Karesini alıyorum. Eksi iki eksi sıfır eksi iki olacak. Bunun da karesini alıyorum. Ve bu toplamında karekökünü alıyoruz. Şimdi ikinin karesi dört yapar. Eksi ikinin karesi de dört yapacak. Bunların toplamları sekiz eder. Yani uzaklığımız karekök sekizdir ki bu da iki kök iki olarak yazılabilir. Yani sorumuzun cevabı iki kök iki olacak. Şöyle denilmiş. Bir tane U vektörü, bir tane de V vektörü var. K noktası U artı V vektörü boyunca ötelenmiş, dört virgül beş elde edilmiş. Şimdi birebir çizmeyeceğim şekli. Normal bir şekilde alıyorum. Bir tane bizim K noktamız var. K noktamız bu. Bu iki vektörün toplamı boyunca öteleniyor. Yani U artı V vektörü boyunca öteleniyor. Ve yeni bir nokta elde ediliyor. Yeni bir nokta, o noktanın koordinatları dört virgül beşmiş. Bizden K noktasının koordinatlarının toplamı isteniyor. Biz bir kere K noktasının koordinatlarını bilmiyoruz. O yüzden onlara isim vereceğiz. Şöyle A virgül B diyorum. K noktasının koordinatları A virgül B olsun. Şimdi biz bunu matematiksel olarak şöyle ifade edebiliriz. Gerçekleşen hadise şu. Şimdi K noktası U artı V vektörü boyunca öteleniyorsa aslında K noktasının üzerine U artı V vektörü ekleniyor.
Bu şekilde ekleniyor. Sonuçta da şuradaki nokta bulunuyor demektir. dört virgül beş noktası. Şimdi U artı V'yi hesaplayalım. İki vektörün toplamı şöyle bulunur. U artı V vektörünü şöyle bulacağız. U vektörü bir virgül eksi iki artı V vektörü iki virgül üç. İkisini topluyoruz. bir artı ikiden üç virgül eksi iki artı üçten bu da bir olur. Yani U artı V vektörü üç virgül bire eşitmiş. Biz şimdi bunun yerine üç virgül bir yazabiliriz. K noktasını da A virgül B şeklinde isimlendirmiştim. Artı U artı V vektörünü ekliyorum üzerine. üç virgül bir oluyor. Eşittir dört virgül beş. Şimdi biz istersek bu ikisini toplayabiliriz ama şu üç virgül biri karşıya atıp çıkarmamız da mümkün. Böyle karşıya atalım. Direkt oradan işlem yapalım. Sol tarafta A virgül B kalacak. Eşittir karşı taraf dört virgül beş eksi üç virgül bir. Orada çıkarma işlemi uygulayacağız. dörtten üç çıkarırsak bir kalır. beşten bir çıkarırsak dört kalır. Yani A virgül B noktası bir virgül dört olur. Başka bir deyişle A sayısı bir, B sayısı dört olur. Bizden istenen bu ikisinin toplamı. Buradan da A artı B eşittir bir artı dörtten beş olur. İşlemin sonucu beştir.